Ali Karacan, bu sene ilk defa yeni arabanızla pist yarışına giriyorsunuz. Seeding turları bitti. Nasıl geçti?
Seeding turları e, iyi geçmedi ama genel antrenman iyi geçti. E, seeding turunun içinde de bir sorun vardı. İkisinde araba çıktı, birinde benim bir hatam oldu. İstediğim yeri yapamadım seeding'de. Önemli değil, yarış otuz tur. İlk üç içinde bitirmeye çalışacağım.
Kayıtta mısın? Vallahi durdu. Arabaya doğru. Adnan, son anda gelen bir zafer, neler söyleyeceksin?
Ah, ne söyleyeyim artık ya. <laughs> İnanılmazdı hakikaten yani son altmış kilometredir her an kalabilirdik. Allah yardım etti. Başka söyleyecek bir şey yok. İyi motormuş.
Bilmiyorum, tahmin ediyorum eğer bu, bu şekilde bir sonuçlanırsa yarınki yarışa katılma, katılmayacağım.
Burası bu etabın en kaygan yerleri başlıyordu. Biliyordum kaygan olduğunu ama bu kadar kayacağını tahmin etmedim. Ee, Gökhan'la da yaklaşmıştık, ona bakıyordum. Ee, kayınca gazın üstüne oturdum ama tutunmadı. Yani dümdüz aşağı indi, bir şey olmadı.
Otomobil sporunda olur bunlar.
Olur.
İyi pilotlar senede bir kere uçuyor. Hadi geçmiş olsun. Ne ifade ediyor acaba?
Start noktasından arkadaşlarımızın aldığımız zamanı, buraya kadar olan e, geçen zamanı yarışçı pilotumuza bildiriyoruz.
Evet.
Aradaki farkını hesaplayıp ona göre yarışını sürdürüyor.
Evet, şu anda durumu nedir?
Şu anda e, Mahmut Erdilek'te yedi saniye gibi bir fark var arasında, bizimki daha iyi.
Peki, teşekkürler, bol şans.
Sağ olun.
Çeşmenin orada Ankaralı esmer büyük bir komiser var ya. Dur dur dedi, ben de çektim ayağını.
Ha, zaman tuttular mı yukarıda?
Hayır, zaman maman yok. Kaskımı da çıkardım. Emre de burada tın tın gidiyordu.
Tamam,
Emre ile beraber tın tın girdik.
Okey, tamam. Bozma kapı şeyini, moralini.
Evet Sayın Menajer, zamanları verdiniz.
Merhaba. Sağ ol.
Galiba sekiz saniye farklı takımınız ikinci durumda. Herhalde bir takım problemler oldu galiba gün içinde bizim telsizde duyduğumuz kadarıyla.
Üçüncü özel etap Işıktepe'de bir spinimiz var. Orada on iki saniye kötü yaptık Serdar'dan. Orada
Gün içindeki galiba bütün evet zamanları etkiledi.
Şu anda son özel etapın sonundayız. sekiz saniyeye kadar düşürdük ama bakacağız.
Yavuz abimiz vitaminlerden bahsederken biz yoldan çıkan Emin Ali Sipahi'yi dinleyelim.
Bir sağ virajı dönerken virajın içerisinde bir kütük vardı. Bu kütüğün yeri biraz oynamış. Yolun ortasında gibiydi herhalde. Tam olarak da hatırlayamıyorum. Arabanın altına girdi. Arabanın altına girince direksiyon hakimiyeti böyle havalanmış gibi oldu hafif. Soldan aşağı indik. Evet.
Neler oldu sonrasında? Çok kötü mü otomobil?
Araç kötü değil. Ee, oldukça süratliydik biz. İşte yuvarlanabilir diye korktuk. Gitti çalılara takıldı, durdu. Yani yukarıya zor çıktık yani. Çok oldukça dik indiğimiz yer. Korktum.
Bugün hatırlamak istemediğim bir gün, özel bir gün.
Ee, çok tuhaf bir gün bugün, evet. Emre ile biz akrabayız. Emre de uçtu bugün. Ee, babam da bugün ölmüştü on yedi sene evvel. Böyle Evet, bir yarış esnasında ölmüştü.
Bir rally esnasında.
Bilmiyorum, on ikide sağ viraj mıydı ama. Evet, hatırlamak istemediğim kötü bir gün oldu. Yani inanılmaz böyle şeyler ama bir Haziran'ın kötü bir tarafı var benim için.
Ee, sabah biraz geç kaldığımızdan antrenman yapma olasılığı pek bulamadık. Ama yine de birkaç çıkış yaptık. İlk defa da ben burada yarışıyorum. Ee, ilk çıkışımda normal bir tempoyla çıktım. Derecem iyiydi. İkinci çıkışımda biraz daha yavaşlattım kendimi. Ee, yine de e, güzel bir derece çıktı ortaya. Birinci olmuş.
Türkiye rallilerinde umumiyetle Belgrad Ormanı'nda yarışı bırakanların sayısı diğer etaplara nazaran çok daha fazla. Ee, dolayısıyla piyango kime çıkacak tahmin etmek bir hayli zor.
Ali Bacıoğlu, sezonun ikinci yarışında bu defa üçüncü oldunuz. Nasıl geçti yarışı, anlatabilir misiniz?
İyi geçti. Sonuçtan memnunum. Ama daha iyi olabilirdi. Burada parkur biraz dar. Ee, yol almak zor oluyor. Arabamın kuvveti de düşük ötekilere göre. Yine de memnunum sonuçtan.
Pistle ilgili bir sorun oldu mu? Veya arabanızla bir sorun?
Hiçbir sorun olmadı ama arabamın gücü elli altmış beygir kadar düşük öndeki iki arabadan. Onun için düzlüklerde biraz zorlanıyordum. Diğer yerlerde geçmek imkanı olmadı maalesef.
Avrupa yarışlarına gittik daha evvel Jason'la, e, Emre'yle. E, böyle bir pist fazla yok Avrupa'da. Yani Türkiye'yi boş ver, Avrupa'da fazla böyle pistler yok. E, Kıbrıs halkı çok şanslı. İnşallah değerlendirirler. Ve inanıyorum ki çok güzel yarışçılar çıkar Kıbrıs'tan. E, bu sefer tamam Türkler biraz öndeydiler yarışta ama e, bir tanesi özellikle unuttum şimdi, Deniz galiba. İki sal, e, dört saniyesi rekor içindeydi. Bu çok büyük bir başarı ilk yarış için. Onun için Ekim'de o kadar belki kolay kazanmayacağız.
Yarışın birinciliğini kazanan Cesim Tahincioğlu birbirinden güzel kızları görünce poz vermekten kendini alamadı. Pistin yöneticisi Erdinç Can Öztekin ise şöyle konuştu.
Önce Olips Motorsporlarına teşekkür ederiz ve ayrıca Türkiye'den gelen bütün yarış severler ve yarışçılar, onlara teşekkür ederek bu büyük açılışımızda onlar da aramızda bulunmakta. Bu pisti öncelikle dört yıl önce başladık. Küçük çapta düşündük ama yıllar geçtik sonra en iyi şekilde internasyonel bir pist yaratmaya çalıştık ve gördüğüm kadarıyla da bu istediğimize eriştik. Bundan sonra biraz da politik konuşmayalım ama e, ambargoyu delmek için e, uluslararası yarışları da isteriz burada ağırlayalım.
Biz şimdi yeniden bu hafta sonu Yeşil Bursa Rallisi'nde start olacak olan senelerin şampiyon ekibine dönüyoruz. Bakalım Yeşil Bursa'da Parkur toprak mı, asfalt mı? Ben açıkçası parkuru bile bilmiyorum.
Parkur toprak. Toprak olduğu için e, tercih ettik zaten. Yoksa e, İzm- İzmit'i de düşünmüştük, Kocaeli'yi. Fakat orası asfalt olduğu için onu tercih etmedik. Ben toprağı daha çok seviyorum. Çok daha e, kendime göre güvenli gidiyorum e, diye hissediyorum. Ve çok daha zevk alıyorum açıkçası. Dolayısıyla toprak olduğunu umuyorum.
<laughs> Toprak olduğu için tercih ettik, evet.
<laughs> Toprak.
Siz kopilot olarak Begüm Hanım toprakta mı daha çok keyif alıyorsunuz, asfaltta mı pilotunuzun yanında?
E, tabii pilotumun yanında nerede olsa <laughs> keyif alıyorum ama e, aslında tabii ben de toprak yarış hem seyretmeyi daha çok seviyorum hem de e, toprak yarış gerçekten ralli gibi geliyor bana.
Teşekkür ederim.
Onun için toprakta yarışmak da bence çok keyifli. E, ayrıca Zeynep'le yarışmak çok eğlenceli. Onu şey geçiyorum.
Ayrıca sonra anlatacağız onları.
<laughs> Onları sonra anlatacağız, evet.
Onlardan sonra bahsedeceğiz.
<laughs>
<laughs>
Şasi ve lastiğe geçmeden ben bu geçtiğimiz hafta içerisinde tabii Türkiye Grand Prix arifesinde e, çok ilginç ve çok e, bizim açımızdan e, hoş demeçler ve açıklamalar yayınlandı dünya basınında.
Dünya basınında. Tabii.
E, bunlardan birisi de demin az önce İstanbul Park'ı turlayan Robert Kubica ile takım arkadaşı Nick Heidfeld'ti. E, tabii Lewis Hamilton ve Fernando Alonso'da özellikle Lewis Hamilton'ın çok e, hoş açıklamaları vardı. İstanbul Park ve sekizinci virajla ilgili. sekizinci viraj bir anda zaten e, ün yaptı dünyada, bütün dünyada. E, her ikisi de sekizinci virajın çok e,
Sizin maket otomobil de sekizinci virajda bayağı zorlanıyor.
çok sola doğru, çok uzun süren, çok hızlı bir viraj.
Şu anda start finish'i geçti. Evet. İşte sekizinci viraja geliyor ve sekizinci virajı döndü. Orada egzozundan dumanlar çıktı.
Ve burada aynen e, pilotların yarış çizgisini kaçırmaları halinde e, körplere taşmaları, hatta pist dışına çıkmaları bile söz konusu. O yüzden e, çok büyük dikkat gerektiren bir e, viraj ve e, artı en önemli tarafı e, çok uzun ve sola doğru bir viraj olduğu için e, yanal güç, G gücü de çok fazla geliyor. üç buçuk dörde kadar çıkabiliyor burada yanal G kuvveti.
Halkidiki dedik. Benim de eski hatıralarım canlandı. Şöyle çok eskilere, on beş yirmi sene öncelere gittim. Athos Portos diye iki ikiz otelden startı verilirdi. Megali Panagia, Simandria, Vavdos, Olimpos, Pigradikia gibi etaplar geçilirdi. Var mıydı hiçbiri bunlardan, saydıklarımızdan?
Yok, e, yok. En son zannedersem e, Necdet abinin yarıştığı senelerde varmış. Bu Halkidiki Yarımadası üç adadan oluşuyor.
Evet.
Ortadaki ada e, uzun zamandan sonra ilk defa toprak kısmı ortadaki adadaydı. Porto Karas e, Rally merkeziydi.
Bizim gittiğimiz zaman da öyleydi.
Evet, Porto Karas Rally merkeziydi. Tabii sezonun da e, bitmiş olmasından dolayı bir e, sessizlik hakimdi. Ama rally tabii her zaman bir e, oraya bir hayat getiriyor. Gene öyle oldu. Yarışın birinci günü asfalt etaplar e, Anakara'da, e, Yunanistan'ın anakarasındaydı ve e, se- servise altmış kilometre uzaklıktaydı. E, birinci gün bayağı bir normal etap yaptık. beş saate yakın gidiş gelişlerle beraber normal etap yaptık. Ama e, birinci günde netice güzel olunca tabii o yaptığınız normal etapları hiç düşünmüyorsunuz bile. Birinci günde güzel bitirdik.